Siyaset tarihinde tevessül edilmese de mesela Adnan Menderes'le bir manada işte başlayan, hatırlarsanız Adnan Menderes, yani bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra işte Yassıada'da yargılandı Adnan Menderes. Ben şuradan çok iyi biliyorum. O dönemin belgeselini yaptığım için hatta hala kayıtları duruyor bende. Ayhan Aydan mahkemeye çağrılıyor. En detay ne varsa oraya kadar soruluyor. İşte kasadan yok işte don çıktı bilmem ne çıktıya varana kadar savcılar böyle mübalağayla anlatıyorlar. Yani bir, bir ciddi bir, bir mahkeme görülme değil de itibar suikasti de var toplum nezdinde. Dolayısıyla bu tekrar iki bin on beş sonrası, yani on yedi yirmi beş Aralık hani civarında gerçekleşen tablolar vardı hatırlıyorsanız, habire bir kaset, bir ses kaydı, bir şeyler çıkıyordu. Tekrar siyasete geri mi döndü? Yoksa kişisel bir mesele mi? İşte deepfake'ti, değildi, gerçekti, değildi. Bunlar tartışılıyor sosyal medyada çok fazla. Öyledir ya da böyledir. Yani hani şey değil ama şu var, tabii ki kişinin beyanı burada esas, benim baktığım yer. E, kişinin beyanının ardından resmi beyanat aldığı hani bir bilirkişi nezdinde bir kurum var. O özel, yani kişi ne diyorsa odur netice itibariyle. Onun dışında hani yok canım şöyledir böyledir demek meselesi zaten e, bizi ilgilendirmez de. Aslında ama bir de şöyle de bir durum var. Onu ele almak lazım. Şimdi Elon Musk Twitter aldıktan sonra bazı koyulan sansürleri, yani ben işte burada sansürcülük yapmayacağım. Hatırlarsanız hani Trump'ın senatoyu bastığı gece işte Twitter e, Trump'ın hesabını sansürledi. Trump'ı attılar Twitter'dan ve bu sansüre de karşı çıkmıştı mesela Elon Musk, ben böyle bir şey yapmayacağım diye. O yüzden de Twitter'da Allah ne verdiyse var. Yani baktığınızda ben buna karşıyım. Yani sosyal medyanın otomatik olarak bunları kendiliğinden engellemesi veya bu paylaşım hızını yaymasının önüne geçmesi, yani isterse geçebilirler çünkü mümkün. E, o yüzden çünkü e, işte akşam Mustafa Sarıgül'ün olduğu iddia edilen bu görüntüler yayıldıktan sonra ya bir anda hızlıca işte bunu hesaplar paylaştı. İlk paylaşan hesap sildi vesaire. Şimdi Twitter'a şikayet eden birçok isim oldu. E, bunlardan biri Rahşan Gülşen, başka isimler kendileri de şikayet etti. Ya Twitter'ın verdiği cevap da enteresan yani. Hani bunlar kişilerin özgür iradesiyle işte e, yapılmış bir eylem ve onun görüntüsü diye bir cevap var. İyi de kardeşim her özgür irade yani e, yani mecbur mu bu yayınlanmak zorunda da değil yani baktığınızda. O yüzden bence burada hani bu özgürlükler ne anlamda, yani kişinin kendine zarar veriyorsa bilmiyorum, ben bu çok orada özgürlükler şeyinden bakmıyorum, penceresinden. Türkiye açısından baktığımızda ise biraz hızlı bir giriş yaptık ama e, mesajlarınızı okuyacağım. Türkiye açısından baktığımızda daha önce bu görüntü kaldırma işleri Bizim iki askerimizin e, IŞİD tarafından e, yakılma görüntüleri vardı hatırlarsanız, hatırlayacaksınız muhakkak. Mesela anında kaldırıldı. İşte ne bileyim belli başlı görüntüler, işte Ahmet Davutoğlu'nun olduğu belirtilen işte ses, işte Suriye konusu, işte Süleyman Şah Türbesi'ni öyle yaparız böyle yaparız kayıtları vardı. Onlar mesela bir anda birkaç saat içerisinde kaldırıldı. Aslında burada çok soru var. Yani bu görüntü mesela yazdığınızda bir manada bir yerlerde çıkıveriyor karşınıza. Hala geceden beri devam ediyor. Bu kadar niye kaldırılmadı? Ben bunu bilmiyorum açıkçası. Bu bir siyasi bir şey mi? Ee, bir, bir, bir yerlere mesaj mı veriliyor, verilmiyor? Yani çok böyle sadece bir düz okumayla bakamadım ben. Hani öyle söylemek gerekir e, belki de. Twitter porno sitesine döndü demiş Okonovic. Vallahi hak verdiğim noktalar var. Katılıyorum. Evet, yayını beğenelim diyen R X V de aramızda. Aslında Elon Musk asıl bot hesapları bitirecekti. Bunu bile yapmış olsa bu kadar ilerleyemezdi demiş. E, ona çok katılıyorum ya. Çünkü zaman zaman şöyle şeyler de alıyorum. İşte ya sizi spamlıyorlar. Ve şuradan fark ediyorsunuz. Mesela normal herkesin bir etkileşim şeyi var. Yani en kötü tweetim işte diyorsunuz ki şu kadar etkileşim alıyor. Biliyorum, spamlandığınız zaman şöyle bir şey oluyor. Mesela tweetleriniz işte örnek normalde yirmi bin görülüyorsa minimumda beş bin, sekiz bin buralarda şey yapıyor, e, kalıyor böyle spamladıklarında. Ondan sonra hesap kendine şöyle geliyor. Ya çok takipçili hesaplar sizi retweet, yorum, işte e, şey yazdığında normale dönmüş oluyor ama bir süre onun etkisi altında etkileşimin şeyine düşüyorsunuz. Altlara aşağısına düşüyorsunuz spamlandığınızda. Böyle de bir yanı var baktığınızda. Şimdi ahlakın e, Müge Anlı ve Esra Erol'a kaldığı bir ülkede her şey olur demiş. Ayfer Hanım daha farklı bir pencereden bakmış ama çok haksız da diyemeyeceğim açıkça söylemek gerekirse. Biz Mustafa Sarıgül'ün açıklamasını verelim arkadaşlar. İki açıklaması oldu. Ee, ilki önce gece şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki, ekranda görüyorsunuz değil mi? Tweet'ten paylaştı yani. Dedi ki e, hakkımda yayılan, ikiye doğru hatta yapmış bu açıklamayı. Video, montaj, şantaj, tehdit içeriklidir. Türkiye'nin en önemli ve güvenilir kriminal bilirkişi uzmanlarından gerekli inceleme raporlarını kamuoyuyla paylaşacağız. Bize ve aileme bu çirkin iftiraları atıp tehdit eden alçaklarla yargı önünde de hesaplaşacağız demiş. Sonrasında da Mustafa Sarıgül'ün yaptığı, pardon, şu açıklama oldu sabah saatlerinde.
Evet, elli yıllık siyasi hayatımda çok zorluklarla, çok engellerle karşılaştım. Ama böylesine bir kahpelikle, böylesine aşağılık bir olayla karşılaşmadım. Gerçekler mutlaka gün yüzüne çıkacak. Şunu bilmenizi isterim ki vicdan bir gün zorbalığı ve haksızlığı yüzde yüz yenecek.
Ya bir zorbalık olduğu bariz. İç, bakın içerikten tamamen bağımsız konuşuyorum. Deepfake'tir, şöyledir, böyledir ama bunun kamuoyunu bu kadar ilgilendirecek düzeyde paylaşım yayılması e, hoş değil ve kamuoyunun da buna tevessül etmesi aslında hoş değil baktığınızda. Sonra ikinci bir açıklaması oldu.
Alçakça, kahpece bir video yayınlandı. Ne yaptım? Sabahleyin Ulusal Kriminal Teknik Bir Büroya müracaatta bulundum. Bu büro yaptığı incelemede videonun montaj olduğuna karar verdi. İşte videonun montaj olduğuna dair o karar da şu anda elimde. Konuyla ilgili savcılığa başvurdum. Bu alçaklarla yargı önünde mutlaka hesaplaşacağım. Siyasi hayatım boyunca çok alçaklık gördüm ama inanın ki böyle bir alçaklığı görmedim. Bu alçaklık yapanlar bilsinler ki kaçtıkları yere kadar kovalayacağım.
Şimdi Mustafa Sarıgül açıklamalarında siyasete dem vuruyor. Hani siyasi hayatımda çok alçaklık görmedim ama böyle çok alçaklık gördüm, özür dilerim, ama böylesini görmedim diye. Dolayısıyla hani bu böyle bir paylaşım yapılmasının sebebi ve bunun yayılmasına vesile olan işte konu her neyse e, siyasi mi yoksa kişisel farklı işte ne bileyim ekonomik hesaplar mı? Bu arada yayınladığı önce şunu vereyim ekranlarınıza. Hatta ben de bunu paylaşmıştım e, Twitter hesabımda. E, işte Sulh Ceza Mahkemesi, üçüncü Sulh Ceza Mahkemesi'nin e, şu işte sayılı dosyayla yayın yasağı kararı verilmiştir diye. E, ardından da şunu paylaşmak gerekiyor. Şurada bir hem mahkeme kararı var arkadaşlar, basın açıklaması var daha doğrusu yayın yasağıyla ilgili. Buradan da alınan işte mahkeme kararı e, aynı zamanda ve şeyler paylaşım yapanlara ilişkinde hani işlem yapılacağı suç duyurusunda vesaire bulunacağına ilişkin böyle bir şey var. Şimdi İkili Haber paylaştı galiba bunu. Dedi ki İddia Mustafa Sarıgül'e kaset kumpasının perde arkası diye, içeriğiyle ilgilenmem ancak böylesi bir skandalın nasıl sızdığı konusunda kesin bilgiye sahibim. Beşiktaş Belediye Başkanı seçilen Murat Haznedar, Mustafa Sarıgül'ün avukatıydı. İşte bu Murat Haznedar'ın bir de yardımcısı vardı. E, belediye çevrelerinde büyük iş bitirici olarak tanınan Hüseyin Sipahi. Ben yanlış hatırlamıyorsam Hüseyin Sipahi'nin adı on yedi yirmi beş Aralık'ta da geçti. Ee, öyle hatırla, öyle olması lazım. Yani konunun onunla bir alakası var yok onu hiç bilmiyorum. Ee, yani bu durumun. Sipahi'nin organizasyonu gözlerden kaçmadı, görevden alındı. Hatta bir dönem içeriye girdi. Ee, Haznedar da bir dönem içeriye girdi. Neyse işte böylesi bir bağlantıya sahip Sipahi Mustafa Sarıgül'le ortak bir işe girmiş. Maslak'ta Ali Ağaoğlu'na ait bir gayrimenkulü on beş milyon dolara almış, tapu ise Sarıgül'ün mutemedinde kalmış. Aradan geçen sürede Sipahi parasını ve mülkün yarı tapusunu istemiş, Sarıgül'le sallayıp durmuş.
E, tam bu sırada Mustafa Sarıgül'ün evinde çalışan kadın görevli ise bahsedilen kumpası kurmuş, özel görüntüleri kayda almış. Bu görüntüler ise Hüseyin Sipahi'nin eline ulaşmış. E, bir dakika, devam edeceğim. İddiaya göre Mustafa Sarıgül'ün e, oğlu Emir, e, Emir'i Sipahi'nin oğlu ile görüştürmüş, bir miktarda para ödemeye razı olmuş ancak verdiği sözü de tutmamış. Zaman zaman küçük parçalar halinde ödemeler yapılmış. En son yüz bin dolar ödeyince de dananın kuyruğu kopmuş. Şimdi konuşulansa başka görüntülerinde bulunduğu olayın diğer cephesi ise yolsuzluk parasının nasıl bölüşüleceği demiş e, Hatice Turhan Gerçek Gündem'den, özür diliyorum bunu paylaşan etkili haberden değil. E, evet. Ha, şey, Hüseyin Avni Sipahi'nin oğlu Uğur Tolgan Sipahi de AK Parti Çekmeköy Belediye Meclis Üyesi e, adayı olmuş bu arada arkadaşlar. E, onu da şey bir arkadaşım yazdı şimdi ama seçilememiş tabii ki. E, şey bu komplo ismi geçen Hüseyin Sipahi'den de açıklama gelmiş. Sarıgül'le resmi olmayan hiçbir alacak verecek meselesi olmadığını belirtmiş Sipahi. Para için bu tarz videoları çekecek birisi değilim, konu yargıya taşındı demiş. Yani kendisi de konuyu yargıya taşımış bu habere ilişkin anladığım kadarıyla. Şimdi e, zaten baktığınızda şöyle, yani alacak verecek meselesi, hadi kasetini yaydık falan, yani çok büyük bir şey kalıyor. Yani kaset buna ilişkin, yani insan hayatı burada tehlikeye girebilen sonuçları olabilir. Sadece sessiz, yani sesli düşünüyorum. Öyle şey yapın, varsayın. Ee, yani birine bunu böyle bir anda yapmanız, sahtesi de olsa, gerçeği de olsa, bakın hiç fark etmez. Yani böyle bir şeyin sahtesine bile tevessül edip para için bunu ortaya koyduğunuzda, yani artık hani canınızdan da korkmanız lazım, hayati olarak bu tehlikeyi almaya değer mi filan, yani bir sürü sorular var orada. O yüzden bunu ekonomik ya da işte menfaat, hani tırnak içerisinde öyle yazılmış ya, bölüşümü ya da paylaşılamazlığından dolayı mı oluyor, ondan emin değilim ben. Ee, ama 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 e, birilerine giden yolda bir mesaj mı? Ben onu düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse. Ha dersen ki kim o birileri? Vallahi her düşündüğümde her zaman <laughs> söyleyemeyebiliyorsunuz. Öyle diyeyim burada. E, zaten onların bir söyleyeceği varsa çıkar söylerler. Konu emeklinin zammından Sarıgül'ün kasetine ne ara geldi arkadaş? Maksat zammı boş verin. Bak C H P'liler kara tren oyunu oynuyor yahu bize ne diye bir şey e, yorumu olmuş. E, Sarıgül hala partide mi diyen var. E, E, yorumlarınızı dikkatli okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Biraz hassas bir e, konu olduğu için. Ben izlemedim, devam edemedim diyelim diyen var. E, asıl konuşması gereken paralar demiş. E, valla e, ya siyasetin artık bunu tevessül ediyor olması çok çirkin. Her dönem çirkindi yani. Baykal döneminde de çirkindi, öncesi de, sonrası da ya çirkin çirkin çirkin. Yani başka bir şeyi yok yani ama bence çok sağlam hani işte yargı paketinden vesaireden bahsediyorlar. Bunu yayanlar, işte yayınlayanlar, bunlar hakkında yapılan anında ya da yapılacak işlemler insanların en azından bu paylaşımı yapamamasına, bu kadar yoğun yayılmamasına vesile olabilir. Ya da istenirse mesela anında hiç sorgusuz sualsiz kaldırılabilirdi. Ee, bilmiyorum vallahi.